Merhaba canlar. Herkese yine harika bir gün dilerim. Hemen konuya giriyorum. Dün sevgili Duru Sevil Kavlan hocamızın uzaktan gerçekleştirilen Foundation eğitiminde mucizevi sayılabilecek bir şey oldu. Duru Hanım eğitimine devam ederken ben bu Foundation'a fiili olarak katılmıyordum. Kendi çalışma odamdaydım. Eşim salondan yine Zoom üzerinden Foundation sınıfında yer almaktaydı. Eşimin sesini duydum. Bir dakika, bir dakika dedi. Duru Hanım dedi, bu alanda bir şey var dedi. Sonra Ömer diye beni çağırdı. Kameranla gel dedi. Çünkü benim kameram genelde tam bu realiteye paralel şeyleri değil, biraz daha paranormal şeyleri çekiyor iki yıldır. Hani kameranla gel dedi, ben bizim salonda bir şey oldu herhalde dedim. Hani doğa ötesi bir şey oldu. Oluyor çünkü çok. Çekiyoruz bazen. Bazen ben bizzat gözlerimle zaten sık algılıyorum. Dedi, aldım kameramı, koştum, bir baktım. Zoom'da o an canlı olarak Duru Hanım'ın görüntüsü varla yok arası. Zaten birazdan resim ve videoları birlikte analiz olarak da ele alacağız. Duru Hanım böyle bir görünmüyor, sis gibi bir şey ve şu taraftan bir inanılmaz hüzme hüzme mi diyeyim, doğrusal şekilde yayılan açılı açılı bir ışık patlaması, böyle sabit. Bakıyoruz, hatta çektim ben de, buradan da inceleriz. Eşimin de çektiği fotoğraf ve videoları ayrıca burada analiz edeceğiz. Çok şaşırdım. İlk anda aklıma herhalde buradan bir şiddetli bir ışık yansıması var dedim hani. Ama çok da mantıklı değil. Genelde o kadar bir ışık nereden olacak? Ki Foundation'ın ilk dakikalarında, yani o zamana kadarki anlarda hiç öyle bir ışık patlaması falan yoktu. Bu ışık huzmesi feci bir şiddetle o şekilde sabit durdu. Allah Allah dedik. Sonra hakikaten yakınlaştım, uzaklaştım kamerayla falan çektim. Ben çalışma odama döndüm. Doğa ötesi şeylerle, aslında çok normal olan, bazılarının mucize dediği şeylerle iç içe olan biri olarak, ki eşim de buna dahil. Hani şaşırmadım, tamam ışık patlamış, çok güzel bir şey, güzel mucizevi bir etki diye odama geri döndüm.
Bir yandan da kulağım içeride, orada ne oluyor? Daha şaşkın ifadeler, orada Zoom'daki diğer insanların da seslerini duyuyoruz çünkü biliyorsunuz. Tekrar gittim, bir de baktım ki durum gerçekten çok ilginçmiş. Yani Duru hocamız orada artık belli bir süre sonra görüntüsü tekrar hafif oluşmuş fakat ortada sanki onun sadece ufak bir silüeti kalmış ve arkada ondan daha büyük boyutta somuta yakın ama hayali bir form görünmüş, bir insan. Biz bunu ilk başta dalgalı saçları olan bir hanım silüeti olarak yorumladık fakat Zoom eğitiminden sonra fotoğrafları dikkatle incelediğimizde sanki o kişi kadınla adam arası bir silüete sahip gibi. Yani böyle hafif kirli bıyık, yani hafif pis bıyıkları var gibi filan, çok enteresan durumlar. Bunları gerçekten Duru Sevil Kavlan Foundation'ın da onun o etkili, güçlü ve güzel, özgür varlığıyla ilintilendirdik. Çünkü gerçekten kendisi sonuçta enerjilerle çalışan bir insan, bir Access C F ve çok da sevdiğimiz bir insan. Sürekli onunla birlikte ortak bir enerji alanındayız. Tabii bu işin ilginç tarafı bu ışık parlama durumunu sabit şekilde dakikalarca süren, sonradan silüete dönüşen ışık parlama durumunu fark edip ilk haber veren de eşim Zuhal Atasoy Dalman. İlginçtir. Şunu da söylemem gerekiyor. Hiçbir şey rastlantı değil. Dün biz kurban kestirmiştik. Ortaya tabii ki bir enerji çıkmıştı. Hatta bir saat kadar da uzaktan yapılan bu operasyonda, kurban kesiminde dualarımızı birlikte okumuştuk. İşte ben o sırada oluş dediğim derin meditasyon halime geçtim. Daha sonra bu olaylar da peş peşe dizilince dedik bu pazartesi gününde bir şey var. Gerçekten bazılarımız, bunu da ayrıca söylemem gerekir ki gerçekten bazılarımız ortak bir enerji alanından besleniyoruz. Ortak bir enerji alanından dışa yansımalar veriyoruz. Dışa enerjiler ve ışık veriyoruz. Dün de sanırım böyle bir şeydi. Tabii ki bu anlamda Duru Hanım'ın kendine has bu gücü ve enerjisiyle ilgili herhangi bir yorum yapmam söz konusu değil. Kendisini zaten çok seviyoruz ve onunla çeşitli şekilde iş olsun veya arkadaşlık olsun bağlantı halindeyiz. Hiçbir şey rastlantı değil demek istediğim, ben meditasyon yaparken de Zuhal'in yaptığı inanılmaz bir çekim vardı.
Dünya insanının orb dediği, benim ışık varlıklar dediğim bir sürü ışık varlığın başımın etrafında, gövdemin etrafında döndüğünü kendisi görüntülemişti. Yani Zuhal bir şey çektiğinde ortaya bir fark çıkıyor. Bu durumu da dün Duru Hanım'ın arkasında beliren bu silüeti ve bu ışık patlamasını ilk fark edip bağırarak ifade eden yine Zuhal. Dolayısıyla sevgi bağımız sürüyor, çalışmalarımız onunla sürüyor. Onun foundation'ları dünkü bu oluşumdan sonra çok daha fazla ilgi çekici hale gelmiştir. Yani ilgi çekici hale gelmemesi, böyle bir etki yaratmaması zaten mümkün değildir. Şimdi inceleme video ve fotoğraf görüntülerimizi zevkle müzik eşliğinde birlikte izleyelim. Gerçekten Duru Sevil Kavlan Foundation farkıyla diye adını koymak istiyorum. Duru Hocam, sizi seviyoruz. Her şey en yüksek aşk için diyorum.
Harbiden bir de bu ben değilim yani.
Ya bu
Hocam sen
Çok
nasıl?
değilsin.
ilginç.
Dur. Ebru bir saniye.
Dur sen konuşma da çeksin.
Ay
Aa, ben de konuşmam.
Allah Allah.
Ben konuşuyorum. <laughs> Ben konuşuyorum. Çek de. Aa, çok ilginç. Ben de görüyorum şimdi.
Ya bundan daha nasıl böyle bir şey o- yani nasıl olabilir ya? Yani şoktayım şu anda ben ya.
Çeksene. Konuşuyorsun, konuşma.
Ben bir şey...
Mesela daha şişman bir kadın var. Demin başka bir kadın vardı. Ondan öncekiler erkekti.
Ama or- orada ben de varım yani.
Evet.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Bu kamera niye bir...
Wow, yani bundan size şimdi bir resim atacağım. Bakın resme ya. Yani gerçekten bunun hediyeleri benim size kat ya da yaradan bunun ismine ne diyecekseniz size ne anlatıyor? Aslında burada size gösterdiği ne?
Hocam yargısız.
Önemli bir